Şimdi?
Güzel.
Hı.
Komut ver. Komut ver. Tamam. Ben de 452 ping ne alaka abi? Bugün ne oluyor?
Bende de var şu an ping.
Sende de mi var? Abi 464 oynuyorum şu an. 424. Bu neyin pingi abi? Furkan X. X kankam. Allah'tan kimse gelmedi. Şu an 500 ping'de oynuyorum oyunu. Dışarıda adamlar var, haberiniz olsun. Aa burada putlar mutlar var lan.
Kafamda var ya. En son bir kaldırıldı diye duydum da.
Ha.
Kaldırılmamış.
Bu ne abi, kill yok ya.
Bende bir var, o da bot.
Belki büyük ihtimalle bottur. Ben de bir bot aldım galiba aynen. Ya çünkü kill aldım bile hatırlamıyorum o derece.
Ah, MK var.
<laughs> Al bunlar bot değildi ama.
Değil.
Tamam.
Değil mi?
Öldüler. Sen burada birini aldın mı fazladan haricinde?
Yok şey, Maga aldım.
Tamam. Tamam mega almış. Tamam güzel. Burası bitti o zaman. Tamam aim'i açmış size doğru. Bekliyorlar.
MK'yı alacak mısın abi?
Hayır hayır ben kar var.
Bunları.
What? Oğlum öyle şakalar yapmayın ya. Hem yer belli ediyorsunuz. Ha gördüm bu arada airdrop'u. Ha pardon yazmış. Tam sıkıntı yok o zaman. El çarptıysa sıkıntı yok ama bilerek yapıyorsunuz var. Adamlar var burada. Bu varsa bunun eşi dostu da vardır.
Nerede?
Ya bilmiyorum, burada birini bitirdim işte. Var var, yukarıdan geliyorlar. Nasıl ya?
Bekle bekle, ben rushlıyorum yukarı doğru. Açık eğiminizi açın, bekleyin yukarı doğru. Ben rushlıyorum ince ince.
Adamları göremedim ben şu an.
Arkaya alın. Aldım aldım ben.
Arkadaki bot herhalde.
Tamam aldım aldım arkayı. Bu dibime bir bomba atacağım. Buraya aim açın abi.
Ben göremiyorum ki adamları. İyi açamamışım.
Şurada şurada. Lan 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 lan. Ekrana bir şeyler geldi lan.
Gördüm.
Güzel. Bu ne abi? Heh. Tuşlara fazla yanlışlıkla basmanın cezası. Kastı adam var.
Yarın ben köye çıkacağım. Çok fazla şey yapamam.
Sıkıntı yok ya.
Giremeyeceğim yani. İnternet de yok.
Adam var, bakıyor oğlum size adam.
Nerede?
Mark. Bir tane yedi. Bende çok ping var yine ya. Oğlum adamlar hepsi size bakıyor lan.
Birine bayağı sıktım.
Bende çok ping var ya.
Biri kaldı, biri kaldı.
Bitti mi hepsi, tamam.
Arkada var.
Tamam bitti bitti.
Herhalde aynen bitti.
Benim çok kasıyor abi ya. Hem kasıyor hem ping çok var. 400'e fırladı lan.
Arkadan sıkıyor.
Sabit kalma, sabit kalma, sabit kalma. Oo. Megaları arkaladılar. Yer değiştirmemiz lazım.
Abi ya her yerden sıkıyorlar yalnız.
Etraf dolu şu an. Şu arkadaşlarımızı arkalamaya çalışacağım ben. Sen düştün mü? Yapma. Oğlum burada da adam var lan.
Aynen.
Buradakiler nerede?
Buradaki evlerden sıktı bana.
Sen evlerden sıkı. Tam burada da birileri var.
Hala sıkıyor. Birisi de şurada. Şu an ben cover'dayım.
Şu an cover'da mısın? Geliyorum o zaman sana.
Aga'yı kurtaramayacağım.
De bu tarafta da adamlar var oğlum. Dört yerde adamlar var. Sadece orası değil.
Dağda.
Evet. Bak. Bir tane yedi. O birini baydım.
Koş abi bana. Bana koşabilecek misin?
Bir dakika sakin. Oğlum her yerdeler şu an. Sadece bir tek burada değiller. Karşıda değiller. Soldan yiyorum. Arkadan dağdan da yiyorum. Önümdeki burada dağda da var. Bir de pingim şu an 400.
Allah Allah. Ben bende bir şey yok ama. Ben direkt şöyle yapayım.
Ben tekrar geri yerime geçmek istiyorum.
Ben de geçeceğim.
Ya şuraya alsak iyi olacak da her yerde adamlar var ya.
Ama alana da gitmem.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Tamam. Tepeye buradan oynarız. Ya pingim bir düşse şu an 400'lerde ya. Bu çocuklar alan ortasında. Evdekiler değil ama. Oraya fazla gösterme. Abi bitir AVM'yi al artık ne olur.
Gördüm. Soldaki adamı gördüm.
Ben görmedim.
Ah be, tam tuttum var ya.
Şu tepeyi alacağım ya. Pingli mingli yapacak bir şey yok. Olduğu kadar artık. Ya zaten bu pingle oynanmaz.
Ben de arkandan geliyorum.
Onlar buradan kaçmış olabilirler bu arada. Ya yere yatmış da olabilirler. Şurada bir tık AVM'nin mermisini dolduracağım. Tamam tekrar. Burada bir ses duydum ama. Neyse.
Gördüm adamı.
Dur sakin. Geliyorum ben.
Bayağı bir vurdum. Baydım.
Tamam güzel.
Sol tarafa işte.
Şöyle arkalarından. Tamam ben de onu baydım. Burada bir tane daha canlı var, haberin olsun.
Aldı orada.
Bir tane daha canlı var. Düşürdüğümü öldürmüş olabilirim.
Evet, düşürdüm. Taşın arkasında, taşın arkasında.
Abi sol baydı beni ya. Çok güzel. Karşıda alabilir misin?
Aa. Sanki cam basıyorum.
Tamam.
Karşıdakini göremedim onu.
Onu öldürdüler. Beni bana gel.
Gördüm.
Çabuk bana gel. Aşırı çabuk. Açık değil ama yapacak bir şey yok. Dur sakin. Şu an bizden haberleri yok. Bir tık sakin kal. Bir tık yaklaşalım mı?
Tamam.
Bunlar yılanlı olabilirler. Aa gördüm adamı.
Gördüm.
Tamam bu da gitti.
Aldım onu.
Çok güzel. Oh be.
Helal be.